Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere Paskalya eventi var şu anda. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz dört tane yumurta biriktirdik. otuz dört yumurtayı açalım bakalım. İki tane daha. Ha, her yarım saatte bir açabiliyormuşuz. otuz dördün otuz dördünü de bir açalım bakalım. Saatimize de bakıyoruz. ona beş kala açmış oluyoruz. Onu yirmi beş geçe ikinci turu açacağız. Neler çıktı? Bakıyoruz. Bu neymiş ya? Kostüm bonusu aktarımı ölmüş. Cesur Pet kitabı, bir zen fasulyesi, dört inci, iki mavi inci, üç şu şu, nar suyu, nar suyu. Nar suyu kaç? sekiz yüzlü. sekiz yüzlük nar suyu. Nar suyumuz var mıydı bizim daha önce? Şurada bir biraz biriktirmiş. Ha, sekiz yüzlük nar sularımız varmış burada. Şunu şunun üstüne koyabiliyoruz mu? Koyamıyoruz. Niye koyamıyoruz ya? O da nar suyu, bu da nar suyu. Allah Allah. Bu sekiz yüzlük. Bu kaç yüzlük? Ya bu da sekiz yüzlük. Bu şeftali çiçeği sarabıymış. Nar suyu değil. Ha. Arkadaş nar suyuymuş. Kostüm bonusu aktarımı para ediyor mu? Satabiliyor muyuz? İncilerimiz var. Şu şey var. Yani aslında demek ki büyülü yumurtalar çok da karlı bir şey değilmiş arkadaşlar. Gördüğümüz kadarıyla bize çok faydalı bir şeyler vermedi. Kutsama kağıdını koyalım. Kutsama küresini koyalım. Şurayı kapatalım. Aa, kostüm bonusu aktarımı. İnciler burada. Yani Bir daha açmak için tıklasak kaç diye? yirmi sekiz dakika kaldı diye. yirmi sekiz dakika sonra tekrar açalım bakalım bunları. Bizden fasulyesi para eder burada. Pet kitabını salla, hiçbir işime yaramaz. Şu inciler belki bir işe yararlar, kalsın. Kostüm bonusu aktarımı para ediyor mu ya? Satıcı satıyor muydu böyle bir şey? Yok. O zaman pazara bir gidelim. Kostüm bonusu aktarımı para ediyor mu bakalım. Kostüm bonusu aktarımı, kostüm bonusu aktarımı, kostüm bonusu aktarımı. Ay, ne yaptık? Bir herkes. otuz dört tane açtık. Ona rağmen çıkan çıka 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 bir bu kadarcık bir şeyler mi çıktı? Neyse, yine dengesiz bir şeyler çıkmış. Yapacak bir şey yok. Yani arkadaşlar Paskalya etkinliğinde Paskalya metni var. Yumurta etkinliği metni diye mi geçiyor? Yumurta bayramı metni diye geçiyor herhalde. Onları kesiyorsunuz. Onların içinden bosslar çıkıyor. Bossları kesiyorsunuz. Bosslar güzel itemler atıyor. Eşyalar atıyor. Onun dışında da en son metni kırdığınızda da büyülü yumurta atıyor. Öyle bir durum var. Bakalım burada Paskalya yumurtası görebilecekmiş. Yumurtası metni daha doğrusu. Yumurta bayramı metni. Pardon. Uykusuzum da ya. Nöbetten çıktık geldik. Şöyle bakıyoruz kanki itolar. Görürsem göstereceğim hangi metin. Belki keserim de ama kesmeye çabalamak istemiyor şu an. Yorgunum şu an. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Yorgun yorgun sadece şu yumurtaları bir açayım diye açtım yayını ama o da nasıl olacak göreceğiz yani.
Yumurtaları açtık. Geriye yirmi sekiz dakika daha. yirmi sekiz dakika sonra da ikinci kez açacağız. <clears throat> Yani arkadaşlar. Şurada yok, Paskalya yumurtası yok. Düş, yok piyasada şu an, göremedik. Daha doğrusu yumurta bayramı metni yok. Görev metniymiş. Esneyip öksürüyorum arada, onun için mikrofonu kapatıyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Sizi rahatsız etmemek için. Bu arada orada görev metni. Kaç dakikası kalmış? yirmi üç dakika. Sizi o kadar saat boşu boşuna gezdirmeyeceğim. Ay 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 ay. Kemerde takılı olanı normalde kemerde takılıyken de kullanabilmemize izin veriyor olması lazım ama mesela bazılarını kullandırmıyor, haberiniz olsun. Kemerdeki eşyaları kemerden çıkarıp envanterinize koyup böyle kullanabiliyorsunuz. Heh, gizemli bilet reklamımız tuttu sonunda, birisi gizemli biletimizden aldı. Gizemli biletlerin hepsini çeksinler de. Ha, ben paso gizemli bilet düşürüyorum zaten. Onun için parayla aldığımı satıyorum. yüz otuz yedi tane gizemli biletim var. Arkadaş ne kessek gizemli bilet düşüyor zaten. Aman. Bir daha açarken bir daha çekerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. otuz dört tane büyülü yumurta açtık. Maalesef çok verimsiz geçti. Bir tane zen fasulyesi, bir tane kostüm bonus aktarımı, iki, üç ve dört tane de incimiz düştü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.